Merhaba arkadaşlar. Divan Edebiyatı Nazım Birimleri şemasına e, geldik. Divan Edebiyatı'nda nazım biçimlerinde bütün hepsini bu şemada göreceğiz arkadaşlar. Divan Edebiyatı'nda tek mısralı şiirlere mısra-i azade deniliyor. Diğer mısrası unutulmuş, veciz halde tek mısrası hatırda kalıyor. Bunlara biz mısra-i azade diyoruz. Beyitlerle yazılı olanlar vardır. Beş tanedir arkadaşlar. Bunların isimlerini bileceksiniz. Mesnevi, gazel, kaside, kıta, müstezattır. Beyitler halinde yazılmıştır. Şimdi burada Mesnevi'den başlayalım arkadaşlar. Nedir Mesnevi? Mesnevi, gazel, kısa, müstezat dedik ya. Şimdi Mesnevi İran Edebiyatı'ndan Türk Edebiyatı'na gelmiştir. Düz uyaklıdır. A, A, B, B, C, C, D, D diye gider. Nedir bu? Batılı anlamdaki roman ve hikaye türünün divan edebiyatına karşılığıdır. Yani içinde olay vardır. Olay hikayesi, olaya dayalı manzum hikayedir. Beyit sayısında bir sınırlık, sınır yoktur. Beyitlerde anlam bütünlüğü vardır. Normalde sadece Mesnevi'dedir bu özellik. Beş tane mesneviye bir hamse diyoruz. Hamse nüvist olan sanatçılar vardır. Yani beş mesnevisi olan sanatçılar vardır edebiyatımızda. Bunlara da hamse sahibi sanatçılar diyoruz. Edebiyatımızda ilk mesneviyle yazılı eser Kutadgu Bilig'tir. Ee, Karahanlı Türkçesiyle yazılmış Kutadgu Bilig'tir. Ünlü hamseciler vardır arkadaşlar. Bunlar da sorulabilir. Zaten bu, bizim bu söylediklerimizde anahtar sözcükler vardır. Soruların içerisinde mutlaka bunlardan birini söyler. Bu özelliklere, özelliklere özellikle dikkat edin arkadaşlar. Alişir Nevai Anadolu sahası dışında, yani Doğu Türkçesiyle mesnevisi olan ilk şairdir Alişir Nevai. Anadolu sahasında ilk hamsesi olan Batı Türkçesiyle ilk hamse yazan kişi Hamdullah Hamdi'dir. Akşemseddin'in küçük oğludur. Aynı zamanda da kıyafetname yazarıdır. Taşçıyalı Yahya çok çıkar sorularda arkadaşlar. O da hamsecidir. Nergisi vardır. Nergisi mesnevileri ilk defa düz yazı olarak yazan kişidir, şairdir. Nevizade Atayi de mesnevileri ilk defa yerli konulara yer vermiştir mesnevilerinde. Bunlar e, ünlü hamsecilerdir arkadaşlar. İsimleri sık sık sorulabilir. İşte ünlü mesnevilere gelince Kutadgu Bilig'i söylemiştik. Yusuf Has Hacib'in yazdığı edebiyatımızdaki ilk hamsedir, ilk didaktik eserdir, ilk siyasetname diye çeşitli şekilde bunların soruları vardır. Onu bireysel olarak eserlere gördüğüm zaman görürsünüz arkadaşlar. Yusuf, Yusuf ile Zeliha Anadolu sahasında yazılan ilk mesnevidir. Yusuf ile Zeliha'nın hayatını anlatıyor. Mesnevi en uzun Farsça yazılmış mesnevi edebiyatımızda Mevlana'nın mesnevisidir arkadaşlar. yirmi beş bin altı yüz otuz iki beyittir. Aşk konulu ünlü mesnevi vardır. Leyla-i Mecnun. Başkaları da yazmıştır ama en ünlüsü budur Fuzuli'nin yazdığı. Mantukut Tayr var arkadaşlar. Ee, Gülşenname diye de denilebilir Aynı zamanda kuşların dili anlamında Gülşehri'nin yazdığı bir şeydir ama çeviridir Feridüddin Attar'dan. Hayvan hikayelerinin olduğu mesnevidir bu. Aynı zamanda Harname var. Bu da hayvan hikayesidir ama bu hiciv mesnevidir. Hiciv mizahi mesnevi diye geçer. Bunlar sorularında da bu şekilde gelir. Vesiletün Necat Peygamber Efendimizin hayatını anlatan Mevlid türündeki mesnevidir. Hayriye de çocuk oğlunun şahsında gençlere hitap ettiği bir mesnevidir. Didaktiktir. Ünlü bir mesnevidir Hayriye. Risaletün Nusiye de Yunus Emre'nin mesnevidir. Mesnevisidir. E, didaktik e, anlamda yazdığı mesnevidir. Ama Yunus Emre biliyorsunuz tekke tasavvuf edebiyat sanatçısıdır. Şimdi geldik mesneviyi söyledik, beyitlerle yazılı olan birincisi. İkincisi gazel arkadaşlar. Gazel aşk ve şarap şiiridir. Güzellik konularında, lirik konularında yazar. Lirik şiirlerin genel adıdır. Halk edebiyatındaki koşmanın karşılığıdır. Eski e, sözlü dönem edebiyatındaki koşuğun karşılığıdır diyelim. E, burada bu eğer lirik duygular varsa gazeldir arkadaşlar. beş on beş beyit arasında değişebilir. Efendim gazeller konularına göre e, isim alır arkadaşlar. Eğer aşk konularını ele alıyorsa, aşk, hani acı, aşk acısı, mutluluk gibi duyguları anlatıyorsa bunun temsilcisi Fuzuli'dir arkadaşlar. E, kadınlara şapkınca e, zevkleri anlatan gazellerse şuhane gazeldir ki bunun temsilcisi de Nedim'dir. E, bir de içki ve hayattan zevk alma duygularını anlatan gazeller varsa buna da rindane gazeller deniliyor. Bunun sanatçısı da Baki diye geçer. Eğer öğüt verici, ahlaki, didaktik özellik varsa o da hikemi gazel deniliyor. Yani gazellere baktığı zaman bu işin içerisinde bu özellik varsa o tarz e, gazel diyeceksiniz. Bunu unutmayın. İçeriğine bakacaksınız. Dış şekli zaten kafiye şeması kaside ile aynıdır. Yani A A, X A, X A, X A diye geçer. Evet, gazeller bu şekildedir. Gazel söyleyen kişiye de güzel sera e, denir arkadaşlar. Bu şairlere e, güzel sera denilir. Geldik kasideye arkadaşlar. Kasidede övgü şiiridir. Din ve devlet büyüklerini övmek amacıyla yazılan şiirlerdir. Bu e, şiirlerde altı tane bölüm vardır arkadaşlar. Nesip teşbip dediğimiz, nesip teşbip dediğimiz bölümdür. Bu on beş yirmi beyit arasında değişir. Bu bölümde kasidede şair övmeden evvel önce bir tasvir yapar. Yani eğer bu tasvir duyguları varsa siz bu, bu, bu e, kasidenin giriş bölümüdür diye söyleyeceksiniz arkadaşlar. Sorularda bu verilebilir. Yani eğer Ramazan ayı ise Ramazaniye denilebilir. Bayramsa bayramı tasvir ediyorsa bayramiye denilir. Ya da e, baharsa baharı e, bahariye diyebilir. Ya da kış ayı ise şitaiye diyebilir. Efendim gül diye böyle e, Rediflerine göre de isim alabilir arkadaşlar giriş bölümünde. Gül kaside denilebilir. Su kasidesi dediği gibi Fuzuli'nin su su sözcükleri, e, redifleri çok kullanıldığı için su kasidesi demiş. Eğer aynı harfleri çok fazla kullanıyorsa kaside-i lamiye, yani R kullanıyorsa kaside-i raiye, atı övüyorsa rahşiye. Yani kasidenin neşip, nesip, teşbip dediğimiz giriş bölümünde tasvir vardır ya da bu ifadeler var. Buna dikkat ediyorsunuz. Burası o zaman nedir? Kasidenin nesip bölümüdür. Ondan sonra girizgah bölümü gelir. Konuya geçmeden, yani kişiyi övmeye başlamadan evvelki geçtiği bölümdür. Tek beyittir burasıdır arkadaşlar. Buna girizgah diyoruz. Metiye de kimi övüyorsa onun abartılı, sanatlı bir şekilde övüldüğü bölüme biz ne diyoruz? Metiye diyoruz. Tegazzül de e, kasidenin içerisinde bir bölümdür. Kasideyle aynı ölçüde yazılan gazel bölümüdür. Ama gazelde değildir bu. Sakın onu karıştırmayalım arkadaşlar. Burada şair aşk ve şarap duygularını işlediği bölümdür. Şairin sevgiliye duyulan aşkı, özlemi, içki sunan güzellere yalvarışı falan filan sergilerini. Yani gazel çektiğini düşünelim böyle. beş on iki bir beyitlik bir bölümdür. Tegazzül bölümü kasidenin içerisindeki bir bölümdür. Fahriye bölümü ise ya şairin kendini övdüğü bölümdür. Yani adam metiye yapacak ama gazel çekti, peşine bir de kendini övüyor. Kendini övdüğü bölüme biz kasidedeki bu bölüme ne diyoruz? E, Fahriye bölümü diyoruz. Eğer kasidede kendini övdüğü bölümde kendi adından bahsediyorsa orası taçbeyit olur arkadaşlar. Şairin adının geçtiği yere kasidede biz taçbeyit dediğimiz için. Sonunda da dua ile bitirir. Kendisine ve methettiği kişiye ettiği dua ile bitirir burası. Bu da dua bölümü. Kasidedeki altı tane bölüm budur. Şimdi kasideler arkadaşlar işledikleri konulara göre isim alır. Tevhid, Allah'ın birliğini anlatıyorsa buna tevhid diyoruz. Tevhid Allah'ın birliği, yani la ilahe illallah. Bu nedir? Allah'tan başka ilah yoktur. Demek ki Allah'ın birliğini ifade eden bu duygular varsa biz buna konusuna tevhid diyoruz. Eğer Allah'a yalvarıyorsa münacat, Peygamber Efendimizin büyüklüğünü, yüceliğini anlatıyorsa, onu övüyorsa naat diyoruz biz buna. Eğer din ve devletin devletin ileri gelenlerini öven kaside ise buna biz methiye diyoruz. Eğer ölüm duygularını, ölüm hadisesini anlatıyor, üzüm, ölüm üzüntüsünü anlatan şiirse biz buna mersiye diyoruz arkadaşlar. E, halk edebiyatındaki e, karşılığı neydi? Ağıttı arkadaşlar. E, eski sözlü dönemdeki karşılığı da neydi? Saguydu. Hicviye var e, konu olarak. Eğer eleştiri varsa kasidede biz buna da hicviye diyoruz arkadaşlar. E, aynı halk edebiyatındaki taşlamanın karşılığı. Ama divan şiirinde buna hicviye diyoruz. Sakın taşlama demeyelim. E, halk şiirinde de hicviye demeyelim. E, halk şiirinde de taşlama diyoruz. Aklınıza gelsin. Divan şiirindeki adı hicviyedir. Demek ki e, kasidenin işlediği konuları da göre isimler de bu şekilde e, isimlendiriliyor daha doğrusu arkadaşlar. Kaside ile gazelin şeması birbirine benzediği için karşılıklı verdik arkadaşlar. A A diye başlar. İkisi de X A X A X A diye devam eder. Bu beş on beyit, on beş beyit, bu otuz üç doksan dokuz genellikle. Şimdi kasidenin de gazelin de ilk beyitlerine kasidenin ve gazelin ne deniyor? Matla. Son beytine ne deniyoruz arkadaşlar? Makta. Maktayı nasıl aklınıza gelsin? Makasla kesmek anlamında, bitirmek anlamında düşünün. Makta diyoruz. Şimdi gazelde şairin adı son beyitte geçiyor. Demek ki maktada geçiyor. Ama kasidede ise şairin adı nerede geçiyor arkadaşlar? Hmm, taş beyitte geçiyor. Şairin adının geçtiği yere biz ne diyoruz? Hmm, şey, taş beyit diyoruz. Geldik beyitlerle yazılı olanlardan neye geldik arkadaşlar? Kıtaya. Kıta, gazelin ve kasidenin ilk beytinin olmadığını düşünelim. Yani o A A diye ilk musarra olan, birbirine uyumlu kafiyeli olan bölümün olmadığını düşünelim. Ne diye devam ediyor? X A X A diye devam etmiyor mu? Matla beyti olmadığı zaman. İşte en az iki tane beytin bir araya geldiğini düşünün. İki beyit matla beyti olmayınca nasıl gelir arkadaşlar? Kafiye şeması nedir? X A X A diye gelir. En az iki tane beyit burada gelmiş. Biz buna ne diyoruz? Kıt'a diyoruz. Sakın dörtlük demeyin arkadaşlar. Divan edebiyatındaki adı kıt'adır. Dört tane mısra ise, yani iki tane beyit ard arda geliyorsa biz buna ne diyoruz? Kıta diyoruz. İkiden fazla geliyorsa kıtayı kebire diyoruz. Burada e, iki beyitlik gazel olmadığına göre ne vardır? İki beyitlik kıta vardır. Kafiye şeması budur arkadaşlar. iki on iki beyit arasında değişiyor. Müstezat da zaten beyitlerle yazılı olan beşinci e, nazım biçimimizde müstezattır. Müstezat da sadece dış şekline bakın arkadaşlar. Normal gazelin beyitin arasına yarım dize eklenmiş halidir. Biz bu eklenmiş hale şeylere, yarım mısralara biz ne diyoruz arkadaşlar? Ziyade diyoruz. Kaside, gazelle aynı ölçü ve kafiyede de olabilir. Kendi arasında da olabilir. Şimdi beyitlerle yazılı olanları bitirdik arkadaşlar. Geldik ne, neyle yazılı olanlar? Dörtlüklerle yazılı olan. Dörtlüklerle yazılı olan iki, iki tane e, tek dörtlük olanlar vardır. Birisi Tuyuk, birisi Rubai'dir. Tuyuk Türk Edebiyatı'ndan gelmiştir. Rubai İran, İran Edebiyatı'nda gelmiştir. Özellikle ikisini karşı karşıya verdik. Çünkü ortak özellikleri vardır. İkisi de tek dörtlüktür. Mani gibi A A X A ya da A A B A diye kafiye şeması vardır. Tek dörtlüktür. Genellikle mahlas kullanılmaz. Tuyuk, Mani'nin Türk Edebiyatı'ndaki, Divan Edebiyatı'ndaki karşılığıdır. Tuyuk'ta failatü failatü failün diye tek bir kalıpla yazılır. Başka kalıpla yazılmaz arkadaşlar. Kadı Burhanettin Seyit Nesimi Divan Edebiyatı'nda bunun en önemli temsilcisidir. Tuyuk'ta neye bakacaksınız arkadaşlar?
Failatün, failatün, failat. Failün kalıbıyla. Ama şimdi tuyuğu rubayiden nasıl ayıracağız? Kafiye şeması aynıysa, tek dörtlükse nasıl ayıracağız? Rubai aruzun diğer yirmi dört kalıbıyla da söylenebilir ama tuyuk söylenmez arkadaşlar. Peki ikisinde de tuyuk da rubai de varsa, aynı zamanda da kıta da varsa, e, aynı zamanda mani de varsa ne yapacaksınız? Nasıl tespit edeceksiniz? Kafiye şemaları bunlarınki zaten maninin, tuyuğun, rubayinin A A, B A'dır ya da A A, X A'dır. Tuyuk direkt ortaya çık, e, kıta direkt ortaya çıkar. X A, X A diye e, ise o belli ki kıtadır. Ama tuyuk, rubai, mani üçü beraber, onun üçünü nasıl ayıracağız? Mani yedilidir arkadaşlar. Tuyuk yedili değildir. Yediden fazladır. Ama aruzda yazılıyor zaten. Ha, şunu şöyle şifre verelim size. Failatun failatun failun kalıbı on birli hece ölçüsüne denk geliyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani hece ölçüsü, hece ölçüsüyle yazılmıyor ama hece ölçüsünde on birliğe denk geliyor. on birliğe denk geliyorsa o tuyuktur. Aruz kalıbı bu şekilde olsa da, e, kafiye şeması bu şekilde olsa da o tuyuktur. E, on birden fazlaysa o rubai olabilir arkadaşlar. Tabi tanımına göre de soruya cevaplayacaksınız arkadaşlar. Tuyuk deyince arkadaşlar tuyuk cinaslı imalı söz anlamına geliyor. Orta Asya Türklerinden beri kullanılan bir nazım biçimidir. Çok eskiden beri kullanılıyormuş. Ee, İran'dan kullan gelen de adına da rubai diyoruz. Rubai dediğimiz zaman da Ömer Hayyam gelir aklımıza. Ee, İran edebiyatında, dünya edebiyatında ünlüdür. Azmizade Haleti e, bizim rubai alanında en fazla rubai yazan sanatçıdır. Cumhuriyet döneminde Yahya Kemal'ın bile rubaileri var. Arif Nihat Asya'nın modern rubailerin olduğu görülür. Bunlar beyitlerle ve dörtlüklerle yazılı olanları gördük arkadaşlar. Geldik şarkı ve murabbaya. Şimdi burada biz bunu kim ikisini alt alta üst üste verdik. Özellikle niye? Tuyukla şarkıyı alt alta verdik çünkü ikisi de Türk edebiyatından doğma. Rubai ile murabbayı alt alta verdik, ikisi de İran edebiyatında. İkisinin benzer özelliği var, tek dörtlük olması karşı karşıya verdik. Bunun da ikisinin benzer özelliği olduğu için bunları da karşı karşıya verdik. Şarkı türkünün divan edebiyatındaki karşılığıdır arkadaşlar. Dördüncü mısralar her e, dördüncü mısralar her e, dörtlüğün sonunda tekrarlanır arkadaşlar. Biz buna nakarat diyoruz şarkıda. Bir önceki mısrasına da, üçüncü mısrasına da miyan ya da miyanhane deniliyor şarkıda arkadaşlar. Murabba da buna benzediği için, kafiye son dörtlük tekrarlandığı için ya da kafiyesi uygun olduğu için biz de buna murabba diyoruz. Ama şarkı iki beş dörtlük veya altı dörtlük arasında değişir. Murabba ise üç veya yedi ya da sekiz dörtlük arasında e, değişen birden fazla dörtlükten oluşan nazım birimdir. Şarkı türüne çok benzediği için biz bu şekilde karşılıklı verdik. Şarkı deyince edebiyatımızda ilk şarkı örneklerini Naili vermiştir ama en güzel şarkılarını Nedim yazmıştır. Enderunlu Vasıf da en fazla şarkı yazan sanatçıdır. Hatta Yahya Kemal'in de bu alanda ünlü e, güzel şarkıları vardır arkadaşlar.